Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle drone ile elde ettiğimiz ortofoto yani ECW dosyasını nasıl Google Earth'e atarız? Bunu çalışacağız. Elimizde bir drone görüntüsü var. ECW yapılmış olarak. Bunu masa üstüne sürüklüyorum. Attach diyorum. Ekranımıza geliyor. Burada yapmamız gereken öncelikle Google Earth'te gözükmesini istediğimiz bölgeyi bir alan içine almak ve bu alanı kliplemek. Bu alanı belirledikten sonra projeksiyon bilgisini girmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz her ECW bir projeksiyona bağlı oluyor. Projeksiyonu da girdikten sonra Google Earth'e gönder tuşuna bastığımda, eskisini sileyim. Google Earth'e gönderiyoruz. Raster'ın yani ECW'nin ağırlığına göre biraz yavaş gelebiliyor. Evet, Google Earth'e görüntümüzü attık gayet başarılı bir şekilde. Burada gördüğünüz gibi kapattığımda bu Google'ın orijinal görüntüsü, bu da drone ile çektiğimiz görüntü. Umarım video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.